Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz itme momentum. Şimdi itme dediğimiz şey arkadaşlar, bakın bu cisme ben bir kuvvet uyguladığımda ne yapıyor arkadaşlar? Cisim gidiyor değil mi? Bu cisim buraya gidene kadar belli bir zaman geçiyor. İşte arkadaşlar biz itmeye ne diyormuşuz? Bir cisme uygulanan net kuvvetin uygulanan süresiyle çarpımı bana ne verecekmiş? İtmeyi verecekmiş. Uygulanan kuvvet nasıl bir büyüklüktü? Vektörel bir büyüklüktü. O zaman itme de nasıl bir büyüklük olur? Vektörel bir büyüklük olur. Arkadaşlar şimdi formülünü yazarsam İtmeyi I harfiyle gösteriyordum. Kuvvet çarpı ne dedim bakın arkadaşlar tanımda net kuvvetin uygulanma süresiyle çarpımı. F çarpı nedir? Delta T'dir. Evet, F'in üzerine vektörel bir büyüklük olduğu için hemen gösterdim vektörümü. I'nın üzerinde yazdım. O zaman arkadaşlar ben itmeyi nasıl buluyormuşum? Kuvvet çarpı zamandan buluyormuşum. Evet, bakın arkadaşlar böyle bir kuvvet uyguladım bir cisme. Çekiyorum. Ve şuraya gelsin bu cismi. Evet, buraya da F. Bakın arkadaşlar şurada bir zaman geçiyor. İşte bu delta T. Tamam mıyız? Şimdi gelelim momentum. Momentumun arkadaşlar P harfiyle gösteriyorum. Bir cismin kütlesiyle hızının çarpımı ne veriyormuş arkadaşlar? Bana momentum veriyormuş. Bakın arkadaşlar yukarıdaki cisme bakarsam M kütleli değil mi? Cismi ben F kuvvetiyle çektiğim an bu cisim ne yapar? Hız kazanmaz mı? Hız kazanıyor değil mi? Dikkat edin arkadaşlar. Hız kazanıyor. Şuraya geldiğinde bu cisim ne yapar? Hızlanır değil mi? İvmeli hareket yapıyor sonuçta. O zaman ben momentumu yazarsam P eşittir M çarpı delta V. Arkadaşlar hız nasıl bir büyüklük? Vektöreldir. O zaman momentumda nasıl bir büyüklük olur? Vektörel bir büyüklük olur. Delta V'yi açarsam ne olacak? Son hız eksi ilk hızdan buluruz. Şimdi arkadaşlar kütlenin kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Zamanın birimi neydi? Saniyeydi. Newton çarpı saniye neyi veriyormuş? İtmenin birimini verir. Evet, gelelim buna. Kütlenin birimi neydi arkadaşlar? Kilogram. Hızın birimi neydi? Metre bölü saniye değil mi? O zaman kilogram çarpı metre bölü saniyede neyin birimidir arkadaşlar? Momentumun büyüklüğünün birimidir. Şimdi arkadaşlar ben şu kuvveti açarsam bakın. Şurada açıyorum. Kuvvetimizi açalım. F eşittir ma değil miydi? Kütlenin birimi neydi? Kilogram. İvmenin birimi neydi? Metre bölü saniye kare değil mi? Bakın arkadaşlar şurada yerine yazdığımda kilogram çarpı metre bölü saniye kare çarpı saniyeden saniyeler birimi götürse ne kaldı? Kilogram çarpı metre bölü saniye kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar itme ile momentum birimleri nedir birbirlerine eşit oldu. Bunu unutmayacağız. O zaman itme neye eşittir arkadaşlar? Momentum değişimine eşittir. Biraz sonra notumuzda belirteceğiz. Tamam mı arkadaşlar? İtme neye eşitmiş? Momentum değişimine eşittir. Bakın arkadaşlar bana bir kuvvet zaman grafiği verilmiş. Bakın kuvvet zaman. Kuvvetle zamanın çarpımı neyi veriyordu bana? İtme. O zaman kuvvet zamanın altında kalan alan neyi verecek bana?
İtmeyi verecek. F çarpı T itmeyi verir. Devam ediyorum. Gelelim notumuza. Ben bir cismi arkadaşlar duvara doğru attım. Duvardan ne yapacak arkadaşlar? Bu geri dönüş yapıyor ve bakın hava sürtünmeleri ihmal edildiği için hız kaybına uğramaz. V ile geri dönüyormuş. Şimdi arkadaşlar ben burada momentum değişimi yazarsam delta P eşittir. Nasıl yazıyordum? Söyleyin arkadaşlar. M çarpı son hız eksi ilk hızlı. Şimdi hız nasıl büyüklüktü? Vektörel bir büyüklüktü. Arkadaşlar ben bu tarafı artı, bu tarafı eksi alıyorum. Tamam. İsterseniz siz zıt taraflı da alabilirsiniz, fark etmez. Sorularda bize genelde büyüklük soracaklar. Evet şimdi şurayı da açalım arkadaşlar parantezim. M V son eksi M V ilk. Şimdi son momentum ne oldu arkadaşlar? Çarparsam kütle ile hızın çarpımı M V oldu. İşaretim ne? Artı. Eksi. İlk momentum ne kadar arkadaşlar? Burasıydı. MV momentumu. Ama yönü ne arkadaşlar? Eksi. O zaman eksi MV yazacağız. Eksi ile eksinin çarpımı ne olur? Artı. O zaman 2 MV olur. Şimdi gelelim. Yine bir cismi bu şekilde atmışım arkadaşlar ve bu şekilde geri gitmiş. Gördüğünüz gibi hızlar korunduğu için havanın sürtünmesi ihmaldir. Ve aradaki açı kaç derece? 90 derece. İlk momentum ne kadar? Söyleyin. İlk momentumu MV. Son momentum ne kadar? MV. Şimdi neydi arkadaşlar? Son momentum bu tarafa doğru değil mi? MV. İlk momentum ne tarafa doğruydu? Bu tarafa doğruydu. Ama önde ne var? Eksi olduğu için ne yapacağım arkadaşlar? Yönü ters çevireceğim. MV. Aradaki açı kaç derece? 90 derece. Kollar birbirine eşit. Aradaki açı 90 derece ise bileşke vektörüm ne kadar oluyordu? Kök katı oluyor değil mi? MV kök 2 olur. Evet, devam edelim. Evet. Şimdi bakıyorum bu sefer MV ile gelmiş. Bakın ilk momentumu hemen yazabiliriz artık. İlk momentumum MV. Son momentumum ne kadar yine MV. Şimdi neydi arkadaşlar? Son momentumdan ilk momentumu çıkartıyorum. Son momentum gösterdim. İlk momentum aşağıya doğruydu. Yönü ne olacak arkadaşlar? Ters dönecek değil mi? Çünkü eksi vardı önünde. MV. Aradaki açı 60 derece. Kollar birbirine eşit. Aradaki açı 60 derece ise ne oluyordu arkadaşlar? Delta PM ne olur? MV kök 3 olur. Sonra devam edelim. Bunu ilk momentum MV. Bunun son momentum MV değil mi? Son momentum aynen yazıyoruz. İlk momentum aşağıya doğru yönünü ters çevirdik. Yukarıya doğru oldu MV. Aradaki açı 120 derece. Kollar birbirine eşit. Aradaki açı 120 derecesi olacak arkadaşlar delta P'miz. Kendisine eşit oluyordu. Sonra devam edelim. İtme ile momentum arasındaki ilişkiyi biraz önce söyledik. Neydi arkadaşlar? İtme neye eşitti? Momentum değişimine eşitti. Bakın arkadaşlar itme momentum değişimine eşittir. Lütfen unutmayın. İtmeyi nasıl buluyordum? F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V idi.
Tamam mıyız? Unutmayın. Momentum ile kinetik enerji arasındaki ilişki. Kinetik enerji nasıl buluyordum arkadaşlar? Söyleyeyim. 1 bölü 2 M V kare. Bakın arkadaşlar M V, M V bakın tanıdık geldi. Ama burada bir tane M eksik. O zaman biz M ile çarpıp bölersek ne oldu? M kare V kare bölü 2M oldu. MV'nin yerine ben momentum yazamıyor muydum? O zaman ne olur? P kare bölü 2M eşit olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, gelelim örneklerimize. Şimdi arkadaşlar bir tane cisme F kuvveti uygulayarak hızımızı 20'den 40'a çıkartmışız. Buna göre itmemiz ne kadardır diye soruyor. Arkadaşlar itme ne eşitti? Momentum değişimine. Çünkü burada hızlar var. Bakın arkadaşlar hızları vermiş. Bana zamanla ilgili bir bilgi verilmiş mi? Verilmemiş değil mi? Ya da kütlesi ve kuvveti verseydi o zaman F çarpı delta T'den bulurdum. Ama bana verilmediği için ben ne yapacağım arkadaşlar? Mecburen momentum değişiminden gideceğim. Momentum değişimi neydi? V son eksi V ilkti. Bakın arkadaşlar ben bu tarafı artı, bu tarafı eksi alıyorum. Evet, kütlem neydi? 10. Son hızım ne kadar? Bakın bu tarafa doğru gittiği için işaretim artı 40. Eksi. İlk hızım da bu tarafa doğru gittiği için o zaman işaretim yine artı 20. Evet, 40'tan 20 çıktı. 20. O da ne olur? 200 gelir. Evet, bakalım arkadaşlar bir cismi bu şekilde fırlatmışım ve sonra da ne yapmış arkadaşlar? Geri dönmüş. Cismi duvarla 0.5 saniye etkileşimde bulunuyorsa diyor F kuvveti ne kadardır? Arkadaşlar itme neye eşitti? Momentum değişimine eşit değil miydi? Bakın yine ben bu tarafı artı, bu tarafı eksi alıyorum. Tamam mı? Evet, itmeyi, bakın itmeyi nasıl buluyordum? Bakın burada saniye verilmiş, bana kuvvet soruyor. O zaman ben itmeyi açmak zorundayım. F çarpı delta T eşittir M çarpı son hız eksi ilk hızdan buluyordum. F'im ne kadar? Verilmemiş, zaten o soruluyor. Zamanım ne kadar verilmiş? 0,5 saniye. Eşittir kütlem ne kadar? 50. Son hızım ne kadar? Bakın arkadaşlar hangi yönde gidiyor? Eksi. O zaman eksi 8. Eksi ilk hızım ne kadar? İşaretimle artı artı 10. Tamam mıyız? Evet. F çarpı 1 bölü 2 eşittir 50 çarpı eksi 18 geldi. Değil mi? O zaman F'i ben yalnız bırakırsam ne oldu? 100 çarpı eksi 18. Düzenlersem arkadaşlar ne olur? Eksi 1800 Newton olur. Evet. Büyüklük sorulacağı için arkadaşlar eksinin bir önemi yoktur. Eğer bize arkadaşlar yönler verilirse o zaman eksili olan kısım alınır. Dikkat edin. Tamam mı? Ama yön verilmediği için direkt büyüklüğünü alırız. 1800 olarak şıkkımıza işaretleriz. Bakalım şöyle bir soru verilmiş. Etkileşim süresi 0,2 saniye ise F kuvveti ne kadardır? Şimdi burası ne kadar? 2 çarpı 4'ten ne geldi? 8 geldi momentumu. Bunun momentumu ne kadar arkadaşlar? Bir cismi bu şekilde atmışım, bu şekilde gidiyormuş. Son momentum da 8. Şimdi burası 30 30 ise arkadaşlar aradaki açı kaç derece olur? 120 derece olur. Momentum değişimi nasıl yazıyorduk biz? P son eksi P ilk değil mi? Son momentum eksi ilk momentum.
Son momentum ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru 8. İlk momentum ne tarafa doğruydu? Aşağıya doğruydu ama önde eksi olduğu için ne tarafa doğru olur? Yukarıya doğru olur 8. Aradaki açı kaç derece? 120 derece. Momentum değişimi ne kadar olur? Momentum değişimi, pardon arkadaşlar. Momentum değişimi 8 olur. Momentum değişimi ne eşit? İtmeye eşit değil miydi? İtmeyi de F çarpı delta T'den buluyorduk. 8 eşittir. F'i bilmiyoruz. Zamanı 2 bölü 10. Buradan da F'imiz ne geldi? 80 bölü 2'den 40 Newton olarak buluruz. Evet arkadaşlar, diğer dersimizde çarpışmalara geçeceğiz. Görüşürüz.